Yunan yemeği Türk yemeğinin kötü yapılmış şeklidir. Fast food'un kötüsü var, iyisi var. İyilerinde hastasıyım.
Örnek verebilir misiniz iyi bir fast food'a?
Kokoreç. Kulağına bir şey, bir çekiç geliyor, beynine çakıyor. Yapmayın diyorum ya, şunu çalmayın kardeşim. Yiyemiyorum. Şimdi şey var ya, meşhur jargon var. Efendim biz tanıtamadık dünyayı. Tanıtamazsın ki çünkü yemek değilsin henüz. Çünkü kuralların yok. Elinin lezzeti diye bir şey yok. Elinin tartısı var abi. Abi eli çok lezzetli. Yok öyle bir şey. Yarın bir gün ne olacak eli lezzetli adam gidince? Balığın yanında en iyi içki hangisidir biliyor musun? Su. İyi bir su balığın yanındaki içkidir. Yelkene çıkıyoruz. Diyorum ki çocuklar sağa doğru gidersek Yunan adaları, orada sola gidersek Türk kıyıları. Bırak şimdi adam akıllı yemek yerim Türk kıyılarına sen şey yap dedi.
Hayatı allegro, yani canlı, hareketli yaşayan biri olarak sizce mutfağın da bir allegrosu var mı?
Ah, güzel soru. Mutfağın allegrosu var. Mesela Barcelona'da Nasyonel diye müthiş bir yer var. Allegro yemek işte o. Nasyonel bir eski otobüs garı. Barcelona'nın göbeğinde. Otobüsler artık dışarı taşınmış herhalde. Orada bir koca bir alan açılmış. Bunu da akıllı birileri almışlar. Bir sürü köşe yapmışlar. Ama yani bir sandviç yapan, yok bilmem ne yapan, prosciutto ham satan, hep şeyler. Alaminüt sokak yemekleri, alabrit bir lokanta yok. Koca ortada bir tane bar. Orada istediğiniz yerden yiyorsun. Hatta bir hiç unutmadığım bir lokanta vardı. Ona bayılıyordum. Adam yürüyor şeyle. New York'ta da var hani şey. Böyle trolley ile yürüyor. Yemekler var üzerinde. Siz yürürken bir bakar mısınız falan diyorsun. Oradan geçerken şundan diyorsun. Bundan, bundan o tık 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 hemen veriyor ondan masana. Ufak böyle şeyler, tapaslar, mezeler. Ondan sonra hesap dedim. Ondan sonra kalkarken sonra tak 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 tabakları saydı. Her tabağın rengine göre fiyatı başkaymış. Rengine göre. Pembe tabaklar 4 euro, kırmızı tabaklar 15 euro, beyaz tabaklar 2 euro. Onları saydı. Çık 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 çık. Bir de şarap istemiştik. Onu da ilave et. O şişe duruyor. Onları çünkü kimse kaldırmıyor diyorum tabakları ya. İki ortalığı toplayan kimse yok. Bu ne biçim lokanta? Dedim meğerse onlar kalkmayacakmış. Oradan hesap geliyormuş. Onları sadece alıp biri üst üste, üst üste koyuyorsun şöyle ufak tabaklar. Mesela şimdi Allegro bir şey değil bu ya. Öyle masa örtüsü var, beyaz kağıt. Üzerine kalemle üzerine kocaman kocaman yazıyor. 4 kırmızı, 2 pembe, 3 yeşil, bilmem ne, anlamadım renkleri de yazıyor. Roja, amarilla. Ben yani ne tabak rengi yazıyormuş meğerse baba. Tinto, yani kırmızı şaraba tinto derler İspanyollar. Boyalı demek, boyalı. Aç bakalım bir şey boyalı diyeceksin. Kırmızı demek.
Tinto şarap. Efendim. Yani şimdi o hiçbir şey değil gibi geliyor ama güzel bir his değil mi? Oyun gibi.
Kokunun lezzet üzerinde etkisi olduğu gibi peki hani müziğin de tat üzerinde bir etkisi olduğunu düşünüyor musun?
Şimdi ben genelde yemek yerken müzik dinleyemem. Türkiye'de yemeğe gitmememin nedeni dışarıya dımtıs müzikten dolayıdır. Çünkü herkes dıp tıs dıp tıs dıp tıs dıp tıs dıp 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 kulağına bir şey bir çekiç geliyor, beynine çakıyor. Dup, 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 dup. Abi yemek mi yiyorsun, kusuyor musun anlamıyorsun ki. Yapmayın diyorum ya, şunu çalmayın kardeşim. Yiyemiyorum. Lokantadan kalkıp gittiğim zamanlar oldu. Dup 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 yüzünden. Meşhur dondurmacıymış Yalıkavak'ta mı nerede Bodrum'da. Gene dondurmacının dup dup ya diyor şu, abi müşteri geliyor o zaman diyor. Dondurmacının önünde ya. Gene dup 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 dup. Hepsi de birbirine benziyor.
Yemek yerken müzik yiyemiyorum dediniz.
Yemem.
Yani hiçbir müzik mi?
Müzik dinlerken yemek
Hayır, bakın yerine göre mesela New York'taki Jazz Sunday'de yerim.
Pardon. Ters.
Birdland vardı. Charlie Byrd'ün çaldığı yer tam Midtown Manhattan'da. Orada mesela yemekli geceler olurdu. Müzik hem de Latin. Ama Latin jazz müthiş. En büyük babalar da oraya gelir. Pazar günleri miydi? Orada mesela yemek yenir. Yemekler hamşam değil ama müzik müthiş. O yemeği bir şekilde yiyorsun. Ama müzik önde. Yemek arkada. Yani yemek önde, müzik arkada olan yerler daha zor. Gene New York'ta, hep aklım New York'a gitti sabah sabah. Union Square'de Coffee Shop diye bir yer vardı. Orada her pazar Bossa Nova çalır live. Orada büyük, büyük masa bizimdi. Her pazar bir yuvarlak masa vardır köşede. O bize ait. Biz dediysem ve ben ve Brezilyalı arkadaşlarım. Biz orada hem yemek yenir hem yemeğe oranın güzel ama orada müzik öndeydi. Onu dinlerken şey yedik. Feijoada. Biliyor musun feijoada ne? Feijoada Brezilya'nın kuru fasulye pilavı. Halk yemeği. Efendim nasıl yapılır? Feijoada böyle kaynamış. Löp löp salçalı ağır böyle. Efendim bir stew, gulaş, güveç. Ha? Efendim üzerine domatesli acı sos gelir. Yani aslında fakir yemeği feijoada. Pazarları yenir. Yani buzdolapta ne kalmışsa şey gibi aynı mantık. Paella'ya da aynı mantık. Onu da anlatacağım şimdi. Paella da o mantıkta. Paella lokantada yenmez. Hiçbir lokantada paella İspanya'da da yenmez. Paella başka bir kültür. Bu da öyle bir şey. Salçasını koyarsan faroa yanına böyle bir mısır unu gelir bir kaşık. Yanına onu koyarsın. Sonra mısır unuyla ekmeği bu işin. Mısır unuyla feijoadayı karıştırıp böyle bir kaşığa feijoada alıp yanına da bir çat mısır unundan bir tane atarsan ekmeğidir o. Doyurucu olması lazım. Ağzım sulandı gene. Bu zor iş ya. Feijoada yemeği oraya gidilirdi. Brezilya'da da feijoada yedim, merak ettim. Tabii şapka daha güzel değildi. İşte bazı şeyler yerinde, biraz evvel anlattığım hikaye. Pekin duck'ı Pekin'de yiyemedik abi. Sonra bir yere götürdüler de leş gibi bir yerde en iyi orada yedik. Şey de yedim orada mesela. Kaz ayakları inan. Böyle o biraz tuhafı geliyor ama parmaklarını açtığın zaman şuradan şuraya jöleler var. Onlar da şöyle geliyor ayaklar yalnız tabakta.
<laughs> Yapıyorsun o ayağı. Bizdeki paça da yani sonuna bakarsan. <laughs> Geçen gün ben kıza anlattım da bir kıza şeyi kokoreç Amerika'da ağlamaya başladı. Bana bunu mu yedirdin? Dedim bağırsakları biz böyle çeviririz falan. Bunlar hep ufak ince bağırsaklar. İçinde bilmem ne vardır, uykuluk vardır, tükürük bezleri falan.
Peki Türk mutfağını müzik türü ya da türleriyle tanımlasaydınız bu hangileri olurdu?
Türk mutfağı çok güzel bir soru. Klasik caz olurdu.
Neden?
Neden? İçinde hakiki Türk mutfağından bahsediyorum. Artık olmayan Türk mutfağı bana sorarsan o da ayrı bir... Şimdi şey var ya, meşhur jargon var. Efendim biz tanıtamadık dünyayı. Tanıtamazsın ki çünkü yemek değilsin henüz. Çünkü kuralların yok. Mesela ne yapmışlar Fransızlar akıllı bakmışlar çok dağıldı iş. Toplamışlar en baba şefleri. Onlar 5 tane sos yapmışlar. Demişler yemeklerin bazı bunlar. Soslar değişmez. Şu, şu, şu isimlerini vermişler. Onun üzerine yeniden inşa edilmiş yemek. Yani kurallarıyla 1 gram, 1 milim gram. Yani film çekiyorum meşhur bir adamla. Tatlıcı şeyi, şampiyonu Fransa'nın. 3 sene üst üste. Alt katı müthiş pırıl pırıl bir atölye. Limon dedi, mereng yapayım bilmem ne falan dedi. Ama dedi limon yok dedi. Hadi benim bahçeye gidelim dedi. Benim evdeki bahçeden limon toplayalım dedi. Ben de hikaye arıyorum. Ondan güzel bir şey. Aa, atladık arabasına. Bahçeye gittik. Ondan sonra ağaçlardan limonları topladık. Böyle böyle limonlar. Amalfi limonları vardır meşhur böyle büyük, kalın kabuklu. Çünkü limonun tadını kabuğu verir. İçinin beyazı değil. Sırf sarı kısmını yapacaksın. Neyse. Geldik adamın şeye, dükkana. Adam böyle kuyumcu terazisinde şekeri tartıyor. Böyle bir çay kaşığı alıyor. Bir çay kaşığı koyuyor falan. Ne yapıyorsun ya? 40 senedir yapıyorum dedi. Niye dedim yani şimdi bizde öyle olmaz ki. Avuç. Abi elinin lezzeti diye bir şey yok. Elinin tartısı var abi. Abi eli çok lezzetli. Yok öyle bir şey. Yarın bir gün ne olacak eli lezzetli adam gidince? Ya o gün gelmedi işe. Ben anlıyorum. Geçen gün bir yere gittim İzmir'de. Çok güzel yemek yemiştim. Bir sefer daha gittim. Güzel değildi. Belki dışarıda yemeğe giden biri değilim. Şef nerede falan dedim. Yani niye? Bugün yok dediler. Türk mutfağının hali bu işte.
Peki buradan yola çıkaraktan şöyle bir soru sorsak, İstanbul için sofrada bir içecek ve müzik öneriniz olsa?
Müzik önerisi yok. Müzikle yemek yemiyorum.
Tamam, peki.
At müziği kafadan.
Tamam. Çizdik onu. Bir
Fırla.
İçecek.
içecek önerisi olsun.
Yani müzik için önemli müzik yeri var. Orada yemek yeniyorsa başka. Müzik önde olan yerden bahsetmiyorum. Yani yemek
Sadece içecek ve müzik, içecek de mi içilmiyor?
içiliyor.
<chuckles> Tamam işte içecek.
Aa, rica ederim. Şimdi ben ne cevap vereceğini, niye bunu sorduğunu biliyorum.
<chuckles> Yemeyelim, içelim.
Abi rakı içer misine gelecek bu işin sonu.
Ben öyle bir şey demedim.
Oraya geliyor ama.
<chuckles>
İstanbul dışında yani bizim Türk milletine hangi içecek sofrada dersen rakı gelir. Değil rakı. Bana dersen ki efendim Akdeniz'de herhangi bir köyde ya bir adada aşağıda dalgalar var, kayaların üzerinde bir şey içmek istiyorsun. Akşam ne içersin dersen rakı derim. Uzo demem, rakı derim. Uzo Akdeniz'de.
Akdeniz'de değil mi? Hı.
Mesela New York'taki eve otururum New York'ta 10 sene burada hani bir sorar yabancılar diye, aa, we like rakı very much falan falan. Aa, yes I have falan dese abi 10 sene sonra şişe aynen geri geldi. 10 sene evimde rakıyı bir damla içmemişim. Çünkü New York'ta rakıyı nasıl içeyim gibi. İtalya'da da rakı götürdüğün zaman aperatif olarak Pernod gibi, Fransa'nın Pernod'su gibi, o da anasonlu olduğu için öyle içilir. Yoksa yerine göre işler değişiyor. İstanbul dediğin için sorunun cevabını tamamlar isem, efendim işte rakı pek aklıma gelmez. Zaten şimdi bana rakıcılar kızacaklar. Yemekte rakı içemem. Çok kuvvetli bir tat yemeği öldürüyor. Ha, meze yerim. Nedir rakı? Rakı ağız yıkamaktır. Oradan bir kalamar tava aldın, tarator soslu atıyorum. Ondan sonra oradan ciğere geçeceksin. Birdenbire geçemezsin. Rakıyla bir yıkaman lazım. Sıfırlayacaksın ağzı. Ondan sonra ciğere geçeceksin. Ciğerden bilmem nereye atladın. Geçemezsin. Öyle atlamalar yok. Bir dakika, onun tadı ağzımda falan. Mesela ben niye tatlı yiyemem biliyor musun? Meyve de yiyemem yemekten sonra. Ağzımın tadı neyse orada kalması lazım. Abi güzel meyve yaptırayım. Hayır. Tatlı zaten aram iyi değil. Tatlı şöyle aram iyi değil. Şekerli olduğu için. İçinde bal, İstanbul'da bir adam var. Ballı baklava yapıyor. Balla yapıyor. Orijinalinde olduğu gibi. Hiçbir gamda şeker yok. Rafine şekere karşıyım zaten. Beni şey yapıyor. Öldürüyor. İstanbul'da ne seçerdin? Meze yiyeceksem rakı. Ama balığa gelince kesmem şartıyla. Balığın yanında en iyi içki hangisidir biliyor musun? Su.
Su.
İyi bir su balığın yanındaki içkidir.
Yani bu bizim rakı, balık yok mu aslında?
Nefret. Pardon, nefret demeyeyim şimdi bana kızacak rakı balıkçılar. Sen ne anlıyorsun abi? Sen İtalya'dan bilmem ne diyorsun falan olacak orada şimdi. Ben biliyorum yazacakları. Kardeş, onlara laf edeyim. İyi dinle beni. Rakı balık dediğin zaman rakının kuvvetli anason tadı balığın o güzel tadını öldürüyor. Neyi de anlamıyorum, onu da yapıyorsun sen biliyorum. Mesela tutup arada bir sigara yakıyorlar abi. Çıldıracağım.
Genç kuşaklara hem mutfağı hem kültürü hem de sanatı bir bütün olarak aktarmak adına nasıl bir tavsiye verirsiniz?
Genç kuşaklar yemeklerine, yedikleri şeye dikkat edecekler. Zincir pizzacılar, hamburgerciler o sosla adamı kandırıyorlar, onun içine güzel soslar yapıyorlar. Aslında et met yemiyorsun.
Hamburger yerken sosu yiyorsun. Fast food'un kötüsü var, iyisi var. Yani fast food kötü diyemiyorum çünkü iyilerinde hastasıyım.
Örnek verebilir misiniz iyi bir fast food'a?
Kokoreç. Herkes yiyemez. İyisi çok iyidir. Rumlar iyi yapamaz. Kokoretsi. Yunancası. Yunan yemeği Türk yemeğinin kötü yapılmış şeklidir. Ha, öğreniyorlar. Niye? Turizmden dolayı. Turizmi çok iyi biliyorlar Allah için. O da bizim bilmediğimiz olay. İşte benim İtalyan arkadaşlarım falan geliyor. Gurmeler. Dünya gurmeleri herif. Yani yeni dünya şey bilmem ne birincisi oldu şarapta marapta. Mesela yelkene çıkıyoruz. Diyorum ki çocuklar sağa doğru gidersek Yunan adaları, orada sola gidersek Türk kıyıları. Bırak şimdi adam akıllı yemek yerim Türk kıyılarına sen şey yap dedi. <laughs> Ama Yunanlar öğreniyorlar. Biz öğrenemedik bazı şeyleri. Onlar hakikaten turizmde bir numaralar. Geçen gün bir yere gene laf lafı açtı ama yani kızıyorum çünkü. Didim'de bir tane marina varmış, adını vermeyelim. Telefon açtım. Efendim 250 euro geceliği dedi. Ya dedim bir dakika, bağlayacağım tekneyi. Elektrik ve su bir şey, hiçbir şey istemiyorum. İçeri gireceğim, münasip yere bağlayacağım. Sabah da 6'da kalkacağım, gideceğim. Çünkü daha yolum var. Tarifemiz böyle efendim. Peki dedim. Marinanın hemen dışında demir attım. Hemen dışında. Baktım yerde 15 tekne daha oldu. Herkes oraya demir attı. Marinanın içine girdim. Bomboş marina. Kafa çalışmıyor. Yunanistan'da, <laughs> İtalya'da bir sürü marinadan geçtim. En lüks yerlerden geldim. Kış tarifesi 4'te 1'dir. Dedim ki şurada bir ada var. Oraya uğrayalım dedim. Orada bir liman var. Lineria limanı. Orada dedim bir gece kalalım. Dışarıda yemek yiyelim. Devamlı teknede yemekleri, bulaşıklar yıkanıyor. İtalyanlar da böyle iki tane yumurta kırayım diye bir şey yapmadıkları için içeride cır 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 yelkende bir tekne böyle gidiyor. Herif içeride bilmem ne yağ da böyle oluyor falan. Anladın mı? Şöyle, şöyle, şöyle yemek yapıyor falan. Ondan sonra bir el sallıyor. Bir baba yiğit bir adam böyle. Oranj bir şey giymiş tişört görülsün diye. Buyurun dedi. Buraya bağlanın falan dedi. Şurayı da okuyun dedi. Limanımıza hoş geldiniz. Bu limana bağlandığınız zaman bağlama parası vermeyeceksiniz. İsterseniz elektrik, su isterseniz su bağlanacak. Onlar da para vermeyeceksiniz. Bütün bunlar limandan, turizmden para kazanan esnaf tarafından karşılanmaktadır. Bir gün kalacaktık, 4 gün kaldık. Bir gece kalacaktık. Sabah gidiyor, aa ne güzel falan. Yani bedava olduğundan değil, tutumdan dolayı. Dedim, nerede yemek yiyelim dedim. Adam baktım her şeyi biliyor. Biz dedi aramızda dedi kooperatif kurduk dedi. Bütün turizmden para kazanan otelciler, lokantacılar, rent-a-car, rent-a motor, balıkçılar, herkes dedi gücüne göre sepete para atar.
Sizin gibi gelinen böyle bağlayan turistlerin şeylerini biz karşılarız dedi. Ha bir de şey daha vardı. Lütfen liman başkanlığına gidince ki gitmemiz lazım geldik diye. 4 haneli internet şifresini alın, liman boyunca free wireless internet bağlantısı veriyoruz dedi. Kaldığınız müddetçe dedi. Allah. Şimdi hangisinde yemek yiyelim? 4 lokanta var. Vallahi hangisinde yerseniz yiyin. Bak çok önemli bir yere geldim. Biz bunları aramızda dedi, bu kuruluş dedi, denetleriz dedi. Lezzetini, hijyenik vaziyetini ve fiyatlarını dedi. Şimdi bizde olsa kavga çıkar. Gel lan benim şeyime mi karışıyorsun? İstediğim fiyatı korum. Falan. Rakip yan taraftan yani yok öyle bir şey. Adamlar dördü. Her biri birbirinden daha güzel. Ve resmen 4 gece belki ondan kaldık bilemiyorum. Her gece birinde yemek yedik. Çok acayip ucuz fiyatlar ödedik. 4 kişiyiz. Herkes biri ısmarlıyor. O gün de benim sıram. İstakoz varmış. Böyle 4 tane istakoz geldi abi. Eyvah dedim. Hesap geldi hiçbir şeydi. 100 euro. Nasıl oluyor falan dedim. Orada bir genç bir adam. Ben dedi arka sokakta dedi motosiklet kiralıyorum dedi. Bugün benim nöbetim dedi. Yarın dedi başka bir arkadaş nöbet tutacak dedi. Birimiz nöbetleşe dedi. Her gün burada limanda sizin gibi gelen yabancıların teknelerini bağlar, kuralları anlatırız dedi. Gönüllü olarak bugün bende dedi. Adamla gittik 4 tane motor aldık. Kiraladık, adaya gezdik. Para da almadı bizden sonra. Ben zeytinyağı vardı, ona zeytinyağı bıraktım. Aa bizim yağı da güzeldi, sen bundan da tat. O da bize bal verdi falan. Yani şimdi bizde böyle bir şey kavga çıkar. Nasıl kazıklayacağım ben bunu? 250 euro gece bağlaması abi. Adam bedava bağlanmasını bir yere. Elektrik suyundan para almıyor. Esnafla kendi arasında kurmuşlar abi. Al işte. Esnaf kardeşler. Bundan bir ders alabilir misiniz? Alamazsınız. Çünkü siz kavga edersiniz.
Öyle demesek, esnaf kardeşler bundan ders alın, biz de öyle olalım diye pozitife yönlendirsek.
Evet.
Efendim biz de şimdi arkadan da değer de oradan yapıyor.
Ağzınıza sağlık. <chuckles> Ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz gerçekten.
Çok
Estağfurullah.
Çok keyifliydi.
teşekkür ediyoruz. Harika.